Altıncı ve son bölüme geldik. Bu altıncı ve son bölümde de artık renderımızı alıyor olacağız. Ben mekanı e, vakit kaybetmemek adına süslerle doldurdum. Bu bölümü tamamen render ve ışık ayarlarına ayırıyor olacağız. Şimdi kameramıza gelelim. Unhide all diyelim. Buraya bir bitki eklemiştim. Bu önümüzdekini bu açı için en azından hide'layalım. Şimdi e, bir ışık ayarlarına bakmak adına bir I P R, yani interaktif render açalım. Bir görelim durumumuz nedir? Yeterince karanlık mı, aydınlık mı? Bu arada Source Light Mix kısmını da açmak lazım. Bu normalde R G B'dedir. Light Mix'e gelirseniz buradan, burada e, render'ı aldıktan sonra ya da render esnasında bile e, ışıklarla bir miktar oynayabilirsiniz. Tabi bunları çok arttırmak ya da çok azaltmak fazlaca e, noise'a sebep olur. Yani her taraf grenli olur diyelim. E, bu bir interaktif render olduğu için böyle çıkacaktır. Biraz karanlık gördüğümüz gibi. Şimdi öncelikle şu aydınlatmaları biraz şiddetini arttıralım. on bin yapalım mesela bunu. Şu tepedeki aydınlatmaların da biraz şiddetini arttıralım. Onu texture olarak atmıştık zaten. O da burada ve bunu da on gibi bir değer yazalım. Evet. Ee, dışarıdan aldığımız ışığı yeterli bulmuyorum. O yüzden takviye ışık koyacağız buraya. Şimdilik bu interaktif render'ı durduruyorum. Şimdi buraya dışarıdan bir e, vray Light koyalım. Şöyle fotometrik değil, V-Ray'i seçiyoruz. vray Light diyoruz. Ve buradan plane olanı seçiyoruz. Şurada böyle çekerek ve döndürerek e, bunu angle'da yapmak lazım. Tam doksan derece içeriye bakacak şekilde bir aydınlatma yerleştiriyoruz. Şöyle uzatalım iyice.
Evet. Ee, bunun invisible olmasını istiyorum. Yani ışık kaynağı doğrudan görünmesin, dışarıdan geliyor gibi olsun. Hatta bir tane de bu pencereye koyacağız. Instance olarak koyalım. Yani birinin değerini değiştirince öbürü de değişsin. doksan derece çevirdim. Yerine yerleştiriyorum. Scale ile bunu biraz küçültüp buraya sığdıracağım. Evet, bu benim için yeterli sanırım. Ee, bunun değeri şu anda otuz. Bayağı kuvvetlidir muhtemelen. Ee, bunu biraz kısmamız gerekebilir. O seçiliyken burada değeriyle oynayacağım. Gene bir interaktif render. Bakalım şuradan. Ne duruma gelmiş onları yerleştirince. Yani içerinin biraz daha aydınlık olmasını istiyorum doğal ışıkla. Sadece e, yapay aydınlatmalarla değil de doğal ışıkla da aydınlansın. Belki biraz kısabiliriz çünkü bu sefer de sanki çok aydınlık oldu gibi. Şu değeri bir on yapmayı deneyelim. Evet, geri kalanını da hem Light Mix'ten hem de Exposure arttırarak e, ayarlayabiliriz diye düşünüyorum. Burada render ayarlarına girdiğimizde dikkat edilmesi gereken birkaç tane şey var. Bunu progresif de yapabilirsiniz. Bucket de yapabilirsiniz. Ben genelde bucket kullanıyorum e, render'ı alırken. E, burayı da subdivision'ı da işte buradaki yüksek değerim neyse prensip olarak genelde onu yazarım. iki bindi. iki bin yapıyoruz. E, bu kısmı da şöyle sıfır iki yapalım. E, burada da render element olarak vray Denoiser ve Light Mix ekledik. Nasıl ekliyoruz? Add'e basıp buradan vray Denoiser'ı da seçiyoruz ki e, render'ımızı sonda hızlıca alsın diye. Şimdi bunları da yaptıktan sonra e, öteki açımız da buydu. Bir açımız bu, bir açımız bu şekilde. Şimdi bu iki açıyı render alacağız ve, ve ardından sonuçları inceleyeceğiz. Ben şöyle başlatayım. Birlikte bir bakalım, hata olup olmadığını görelim. Eğer her şey uygun görünüyorsa bunu render'a bırakacağız.
Evet, render'ı açmaya başladı. Yaklaşık e, yedi sekiz dakika, altı dakika civarı süreceğini söylüyor. E, buralardan açmaya başladı. Biraz açsın. Ondan sonra e, birlikte bir sonucuna bakalım. Ben sizi bütün bu süreç boyunca bekletmeye de bilirim tabii ki. E, hala render devam ediyor. Bu sırada e, yaklaşık yarısını açmış durumda. Toplamda e, altı dakika, yedi dakika civarı bir şey veriyor. Biz bu sırada burada e, istediğimiz şeyleri bu taraftan Create Layer diyerek ekleyebiliriz. Ben buraya bir exposure eklemiştim. Bu exposure ile oynayabiliriz. Hala karanlık görünüyorsa gözümüze şuradan hafifçe şurayı arttırarak çok da patlatmadan e, ışığı. Işık mesela bir yerde çok yakıyorsa o bölgeyi biraz highlight burn'ü kısarak gerekirse gördüğünüz gibi, ama çok aşırı kısmayı da tavsiye etmem. Bir yandan bununla açabiliriz. Bir yandan da bir miktar kontrast ekleyebiliriz. Şöyle. Bir yandan da Source Light Mix ile e, buradaki bu ışık kaynaklarını açıp kapatabiliyoruz. İşte yukarıdaki ışığımız, e, öbür tavandaki ışığımız, dışarıdaki güneş ışığı, çevre ışığı, e, burada üzerinde kendi üzerinde yansıyanlar olarak algıladığı ışıklar, yani bizim tavan ışığımız ve böyle bir rest. Şimdi baktığımız zaman burada aynı zamanda ışık renkleriyle de oynayabiliyoruz. Yani bu ışığın rengi çok sarı geldi. Buradan beyaz yapabiliyoruz. Daha mavi yapabiliyoruz. Veya daha kızıl yapabiliyoruz. Tabii ki böyle şeyler yani çok fazla oynamamak lazım. İnce ayarlar için bu aslında. Hani biraz böyle e, sıcaklaştırabiliriz ışığı. E, bunun dışında ne yapabiliriz? Mesela çevre ışığı yetersiz geldi. Yeterince aydınlanmıyoruz. İşte bir buçuk yapabiliriz bunu. Biraz daha aydınlık olur. Veya fazla geldi, nokta beş yapıp kısabiliriz gibi. Şu an bir nokta iki civarlarında arttırmak bence yeterli olacaktır. Şu aydınlatmayı da bir nokta iki gibi yapsak bu da bence fena değil. Ee, sonuç olarak nispeten, e, temiz bir render olacak. Tabii ki, e, biraz noise'lu aslında şu anda hali hazırda. Ama bir denoiser kullandığımız için bunun çok büyük bir önemi yok. E, render'ın sonunda kendisi zaten, e, denoise'layacak. Burada noise level'ı da görebilirsiniz nerelerde noise var diye çok. Ama bu bittiğinde, e, bir tur denoise'ladığında bunları da yok edecek. Tabii ki denoise'larken bir miktar detayı da yok ediyor ama, e, o oradan feragat etmeye değer mi? Bunu zaten birlikte görüyor olacağız. E, tabii bu arada burada mesela gözden kaçmış minderler havada kalmış. Bu minderleri tekrar indirip tekrar bir render alacağız. E, bu, bu şekilde olmamalı. Ama buraya kadar gelmişken en azından denoise kısmını da birlikte görmüş olalım. Az bir kısmı kaldı zaten. Şu kısımları da açınca bitiyor olacak. Bu sırada sürece de tanıklık etmiş oluyorsunuz zaten. Bu arada şu tuşta hazır yeri gelmişken, e, sizin mouse'unuzun olduğu yeri, e, açmaya yarar. Yani ben buraya tutarsam önceliği burayı açmaya verir diğerlerinden gibi. E, tabii burada çoğunluğunu açtığı ve az bir kısım <laughs> kaldığı için zaten mecburen burayı açıyor diyebiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi bitti. Şimdi buraya dikkat edelim. Bittikten hemen sonra denoise yapacaktır. Evet, gördüğünüz gibi bir anda buradaki noise'lar da yok olarak gitti. İşte bu şekilde. Ee, bu açıyı şuradan hemen basarak, e, eğitim adı altında şuraya bir eğitim renderlar diyelim ve birinci kamera olarak kaydedelim. JPEG olarak kaydedebilirsiniz. Save diyorum. Bunlar full olmalı. Bu da öyle. Bu da normalde olmalı. OK dedim. Kaydettim. Şimdi öteki açıyı alacağız. Ben öteki açı için sizi bekletmeyeceğim. Doğrudan sonucu gösteriyor olacağım. Kamera ikide, e, sonucuna bakıyor olacağız.
Şurada render'a başlayabiliriz. Ben e, size sonucu gösteriyor olacağım. Evet, e, bu açının da artık sonuna gelmiş bulunuyoruz neredeyse. E, böyle bir açımız oluştu. Gördüğünüz gibi. Burayı da bitirdikten sonra burada gördüğünüz e, bazı noise'lu yerleri gene denoiser'la temizleyecek. E, ama yine nispeten güzel görünüyor. Burası biraz boş kalmış. Burada aslında bir bitki e, vardı. Onu gizlemiştik. Geri koymayı unutmuşuz. Ama böyle de olabilir. Problem yok. E, temiz bir şekilde böyle render alabiliyoruz. Ee, dediğim gibi buradan tekrar ışıklarla oynayabiliyoruz. İşte bir şeyleri aç kapat gibi. Ee, tabii ki yani çok sağlıklı değil bunları doğrudan açıp kapatmak ama küçük ayarlar yapabiliyoruz bu şekilde. Ee, ben bu açıda minderler havada kalmıştı daha önceki açıda, burada indirdim. Ama amacımız zaten temiz render almak ve e, bu aşamaya nasıl gelinir göstermekti. Buraya kadar sabredip izleyebildiyseniz teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Ee, beğenip takip edebilirsiniz. Ee, eğer uygun görüyorsanız e, veya bu konuya meraklıysanız e, yorumlara yazın lütfen. E, ben de devam serisini başka bir projeyle, belki de daha kapsamlı bir projeyle veya önerdiğiniz bir proje tarzı varsa onunla devam ederek, modelleyerek birlikte ilerleyebiliriz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Ee, umarım faydalı olmuştur.